Yanarak düşüyor kar taneleri. Elmacıklarım şuleli geziyorum. Çehrem deri değiştirir gibi. Çivi bacaklı adam gölgeleri. Dünya aynı, ben değişiyorum. Boğazı kesiliyor süfliyatımın. Asfaltları çatlamakta yer kürenin. Kordonum sancılı yeni kesilir gibi. Kınından çıkan insan dilleri. Dünya aynı, ben değişiyorum. Kefenle doğuyor her dünya meyilli işim. Avuya banmış ekmekler tadıyorum. Fikrim bu zehirden haz alır gibi boşlukları ören insan elleri. Dünya aynı, ben değişiyorum. Manşetlere düşüyor en gizli sırlar. Aldığım riski kendime tanıtıyorum. Alem tebriğini kara bulutlarla gönderiyor. Yağmur yağacak sanıyor gaybın zihinleri. Oysaki dünya aynı, ben değişiyorum.